Merhabalar, ismim Serkan Sayar, 15. Bölge UMKE sorumlusuyum ben. Burada 2025 UMKE faaliyet planında yer alan UMKE bölge tatbikatını icra edeceğiz. Burada Doğu Karadeniz illerimiz olan Giresun, Gümüşhane, Artvin ve Trabzon illerinden gelen UMKE personellerimiz, ayrıca paydaş kurumlarımız olan Orman Bölge Müdürlüğü ve Jandarma Arama Kurtarma Sualtı timleriyle birlikte 117 personel ve 30 araçla birlikte bu faaliyeti icra edeceğiz. Senaryo gereği bu tatbikatta orman yangınlarını işlemeyi düşündük. Çünkü son zamanlarda ülkemizin başına maalesef bela olan, can ve mal kayıplarına neden olan ormanlarımızda yer alan işçilerimiz ve vatandaşlarımıza müdahil olup onların sağlık ihtiyaçlarını gidermek için böyle bir senaryoyu uygun gördük. Tatbikat gereği, tatbikatımız senaryosu gereği 3 etap olacak. Birincisi orman etabı, orada yaklaşık 10 orman işçisi ve yaklaşık 10 vatandaş, orman söndürmeye yardım eden vatandaşlar etkilenmiş olacak. Onların acil tıbbi müdahalelerini gerçekleştireceğiz. Bunun yanında ikinci etapımız olan helikopterle su alma, yangın söndürme helikopterinden su alırken suya düşen bir personelin kurtarılması için jandarma arama kurtarma ve su altı timleriyle birlikte bir etapımız olacak. Bu personelin kurtarılmasına gene UMKE ekiplerimiz ve acil sağlık ekiplerimiz müdahil olup onlar uygun şekilde müdahalelerini yapıp kurduğumuz acil müdahale ünitelerine getirecekler ve burada uygun tedavileri yapılıp uygun hastanelere nakledilecekler. Üçüncü etapımız olan gene orman söndürmeye giden bir ekibin yüksekten düşmesi, vatandaşın veya personelin yüksekten düşmesiyle birlikte kendi bulunduğu yeri koordinat bildirerek acil çağrı merkezine iletecek. Acil çağrı merkezinin bize ilettiği koordinata arkadaşlarımız çıkış yapacak. O koordinat üzerinden hasta yaralıya ulaşıp uygun tekniklerle birkaç kilometre boyunca taşıyarak ambulansa, oradan da acil müdahale ünitemize nakilleri sağlanacak. Şu anda UMKE personeli olarak 87 personelimiz var. Tüm Doğu Karadeniz illerinden gelen arkadaşlarımız. Toplamda da 117 personel ve 30 araçla birlikte diğer kurum paydaş kurumlarla birlikte bu tatbikatı icra edeceğiz.
Helikopterden teknisyen suya düşmüş. Acil olarak girip dalgıçlar çıkaracak. Rafting botu için tesis kurduk.
Tamam komutanım.
Sizden de bir personel rafting botuna gelsin ki çıkardığımızda anlık müdahale edebilsin.
Tamam.
Kıyıya bir personelinizi yerleştirin.
Tamam.
En yakın burada baktığımızda burası sazgın ya da ekibinizi. Ben size oradan yaralıyı vereyim.
Tamam.
Tahliyesini gerçekleştirelim.
Tamam komutanım.
Tamam.
Teşekkürler. Biz de 1, 2, 3.
Ben
Biraz daha. Bırak. Mustafa gel. Mustafa gel. Mustafa gel. Abi.
61 A 15 115 konuşuyor. Suyu verin.
Sen yaklaş, ben biraz uzak.
Limon, limon. Limonlu al. Sen yatamıyorsun.
Mahvolduk ya. Çok ağrıyor. İmdat! Kimse yok musun? Kimse yok mu? İmdat!
Açar mısınız? Ağzınızı açar mısınız?
Selçuk abi girmesin o kadar yakın abi.
Gözünüzü açar mısınız? Yumun gözünüzü. Sarı kod.
Daha hasta yaralı var mı?
Girişte var, girişte var. Var mı? Girişte solda. Tamam. Tamam, solunumunuz. Solunum var, solunum sayısı.
Kolum ağrıyor, kolum ağrıyor, kolum.
Solunum sayısı. Solunum sayısı normal.
Oy, odunlarımı almayın elim.
Ege dolumu uzamış. Kırmızı kod.
Daha var mı hasta yaralı arkadaşlar?
İleride var, ileride.
Hemen bakalım hasta yaralı var mı?
Solunum. Yok mu solunum? Baygın. Solunum var, tamam. Kapiler G dolumu. Kapiler G dolumu uzun.
Tut elini. Tutabilecek misin? Bantlayayım mı suyunu? Tutacak mısın? Tamam, bantlamıyorum o zaman, tamam mı?
Tamam, tamam. Yavaş yavaş sallamayın.
Bizde de hafif yanıklar
Sadece birinci derece yürüyüş almadı. Tamam, onu diğer alana alabiliriz.
Evet. Ormanda mantar toplamak için gelen vatandaş düşme sonucu yangından sonra açık bir şekilde.